Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan resmi ziyaretleri kapsamında İran'ın başkenti Tahran'da temaslarda bulundu. Fidan, İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian ile Tahran'daki görüşmesinin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Kerkük'ün huzur ve istikrarı, Irak'ın bütününün huzur ve istikrarına doğrudan etki etmektedir. Kerkük'ü barış içinde bir arada yaşama kültürünün sembolü olarak görüyoruz dedi.
Bildiğiniz gibi Kerkük etnik ve mezhepsel kompozisyon olarak Irak'ın küçük bir modelini teşkil etmektedir. Bu bakımdan Kerkük'ün huzuru ve istikrarı Irak'ın bütününün huzur ve istikrarına doğrudan etki etmektedir. Kerkük'ü barış içinde bir arada yaşama kültürünün sembolü olarak görüyoruz. Irak'ta Başbakan Sayın Sudani liderliğinde kurulan hükümet ülkeye bir istikrar getirmiş durumda. Özellikle kendisinin ve hükümetinin uzun vadeli altyapı ve üst yapı konularına, yatırımı konularına verdiği çabaları destekliyoruz. Bunun Irak'ın bugünü ve geleceği için ne kadar önemli olduğunun farkındayız.
Fidan, Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani liderliğinde kurulan hükümetin ülkeye bir istikrar getirdiğini aktararak böyle bir dönemde Irak'ın asli ve kurucu unsurları arasında yer alan Türkmen soydaşlarımızın ana yurdu konumundaki Kerkük'te can kaybıyla sonuçlanan gerginliklerin ortaya çıkmasını üzüntü ve büyük kaygıyla karşılamaktayız ifadelerini kullandı.
Irak'ın asli ve kurucu unsurları arasında yer alan Türkmen soydaşlarımızın ana yurdu konumundaki Kerkük'te can kaybıyla sonuçlanan gerginliklerin ortaya çıkmasını üzüntü ve büyük kaygıyla karşılamaktayız. Bu tür gerginliklere mahal verilmemesi gerektiği yönündeki görüş ve telkinlerimizi sorumlu konumda bulunan Irak makamlarıyla zamanında paylaştık. Gerek Sayın Başbakan'la gerek <clears throat> Erbil yönetimiyle temaslarım oldu bu konuyla ilgili kriz esnasında.
Bu tür gerginliklere mahal verilmemesi gerektiği yönündeki görüşlerin Irak makamlarıyla daha önce paylaşıldığını vurgulayan Fidan, Kerkük'te şehirde son dönemde artış gösteren PKK mevcudiyetine de süratle son verilmesini Irak makamlarından talep ediyoruz dedi.
Bu çerçevede şehirde son dönemde artış gösteren PKK mevcudiyetine de süratle son verilmesini Irak makamlarından talep ediyoruz. Kerkük yakın zamanda büyük acılar ve katliamlar yaşamış kadim bir şehirdir. Bu şehirdeki hassas toplumsal dengelerin korunması, temsil ve idarede Tüm toplumsal kesimlere eşit söz hakkı verilmesi gerektiğini değerlendirmekteyiz. Bu çerçevede şehirde tüm kesimlerin eşit bir şekilde temsilinin sağlanması ve idareye katılımını da uzun zamandır biliyorsunuz bu formülü destekliyoruz.
Fidan aynı zamanda Türkmenleri desteklemeye devam edeceklerini de söyledi.
Türkmen soydaşlarımızın hak ve menfaatlerinin korunması Irak'a yönelik politikamızın bildiğiniz gibi ana unsurları arasında yer almaktadır. Türkmen haklarının siyasi pazarlıklara konu edilmesine karşı durmaya ve Türkmenleri her alanda desteklemeye devam edeceğiz.